Merhaba. Bugün e, Mars'ın Yengeç Burcu'na girmesiyle ilgili bir video yapmak istedim. Bugün yirmi üç Nisan Cuma günü. Mars şu anda İkizler Burcu'nun yirmi dokuzuncu derecesinde. Yarın itibariyle düşük konumda olduğu Yengeç Burcu'na geçecek. Bu durumda Haziran'a kadar falan sürecek. E, mutlaka hayatımızda e, yansımaları olur. Ama Mars gibi malefik bir gezegenin e, kötü hissettiği Yengeç Burcu'na girmesi e, hayatımızda tabii haritamızın hangi evinde bunun olduğuna bağlı olarak bir takım zorluklar, olumsuzluklar yaratabilir. Bunları avantajlı kullanma yolları da var tabii. Önce biraz e, olumsuz yanlarından bahsederek başlamak zorundayım. Sonra da nasıl olumlu kullanılabilir onlarla ilgili bir şeyler söyleyeyim. Aa, şimdi e, Yengeç Burcu ayın hükmettiği bir e, burç. Aa, yani ortam ayın kendine en iyi ifade edileceği, edebileceği şekilde olan bir ortam. Ee, nasıl bir ortamdır Yengeç Burcu? Böyle bir araya getiren, herkesi birleştiren, entegre eden, yani böyle ağ kuran gibi, örümceğin ağ kurması gibi, yani bir yuva vurgusu vardır. Anaçlık, birliktelik, böyle bir ekosistem, herkesin beraber çalışması, komünal bir hayat ya da aile, ondan sonra vatan, yurt, e, muhafazakarlık, e, geçmişe yöneliklik, e, böyle bir ortam. Ama Mars nasıl bir gezegen? Mars e, bağları bölen, e, ortadan kaldıran, e, kesen, ayıran, e, rekabet isteyen bir e, yıldız diyelim. E, o nedenle yengeçe girdiği zaman bir defa yani domestik hayatta, yani ev hayatında bir takım stresli e, gelişmeler olabilir. E, veya e, ay aynı zamanda şeydir, sağlığımızla da ilgilidir. Yani Mars'ın yengeçe girmesi sağlığımızla, vücudumuzla ilgili bazı konularda da bir takım problemler olabileceğini gösteriyor. Özellikle kadınlar konusunda veya çocuklar, ay, aile, yengeç, çocukların, çocuklarla olan ilişkilerde belki bozukluklar veya çocukların hastalanması, e, kadınların sağlığının biraz bozulması veya duygusal bir ortamdır Yengeç Burcu. Yani duygusal olarak da biraz böyle gitgelli duygular e, yaşanılası bir dönem olabilir. E, mesela e, kürtaj konularında e, dünya çapında bakarsak bir takım böyle e, tartışmalar, münakaşa olabilir. Ya da kadın şiddeti e, ön plana çıkabilir. Çocuklara uygulanan şiddet artabilir. Ya da ev içinde, domestik alandaki e, şiddet veya bölen, münakaşa eden konular ortaya çıkabilir. E, Mesela hamilelik, hamilelik, hamile olan insan, kadınların da hayatlarında bir takım problemler olabilir veya düşük yapma e, olasılığı olabilir. Yani kadınların sağlığı konusunda bir takım veya erken menopoz falan gibi, yani böyle e, yengeç temalarının kırmızı Mars gezegeniyle buluşması. Onun için e, hamile olanların falan dikkat etmesi gereken bir dönem olabilir. E, tabii başka açıdan bakarsak da Mars aynı zamanda, yani her zaman da kötü bir gezegen olarak görülmesine gerek olmayan bir gezegen diyeyim. Çünkü aynı zamanda korumadır, inisiyatif almadır, mücadele etmedir. Ee, o nedenle mesela yani aile, aileyle ilgili konuların korunmasıyla ilgili şeyler yaşanabilir. Ne bileyim, evinize güvenlik sistemi oluşturmak ya da böyle yani feminen değerlerin e, korunması, e, ne bileyim hemşireler, doktorlar, böyle e, essential deniyor ya onlara. <laughs> ön, ön safta çalışan, e, hizmet eden insanlarla ilgili e, vurgulu bir dönem olabilir. Veya e, suyla ilgili kazalar, e, ne bileyim <laughs> bir gemideyseniz falan yani can yeleğinize falan yakın oturmanızı önerebilirim. Veya ne bileyim böyle e, köpek balıkları sörf yapan e, insanlara saldırabilir. Mars ateşli bir şey, suyun içinde giden. Veya ne bileyim böyle aslında e, şeydir de yani yüzme yarışları mesela Mars rekabet. E, mesela Mar- Michael Phelps'in de galiba Mars'ı yengeçteydi. E, ilginç yani böyle bir yüzücünün e, Mars'ın yengeçte olması. Yani Mars'ını en iyi suda kullanmış. En kullanılması zor olan yerde ve e, dünya çapında bir yüzücü olmuş. Neyse, bunlarla ilgili haberler de gelebilir. Bir de böyle hani sularla ilgili bir konuda anlaşmazlık, mesela dünya siyasetinden yine örnek vermek gerekirse mesela bizim Doğu Akdeniz'de aa, bu Kıbrıs sorunu, işte ne bileyim kıta sahanlığı falan filan, bu tip konularda e, ne bileyim e, ülkeler arası bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Yani suyla ilgili problemler. Bunlar sizin kendi hayatınızda da neler olabileceğine dair. Bunları siz bilebilirsiniz ancak. Tabi bunlar e, bu Mars'ın yengeçte doğum haritanızda hangi e, evinize denk geldiğiyle de çok alakalı etkileyecek hayatınızda. Ama genel olarak e, Haziran'a kadar Mars'la ilgili konular bu şekilde yansıyacak hayatımızda. Şimdilik bu konuda bu kadar şey söyleyeyim. Görüşmek üzere.